Arkadaşlar bu videomuz ödüllü bir videodur. Ödülü hak kazanmak için yapmanız gerekenler Genç Kripto kanalına abone olup Telegram kanalımıza katılmanız gerekmektedir. Telegram kanalımızın linki açıklamalar ve yorumlar kısmında bulunacaktır. Ödülümüz ise Genç Kripto kanalının bir aylık gelirini bir kişiye vereceğiz dostlarım. Bunu Telegram üzerinden açıklayacağım ya da video olarak sizlere paylaşacağım. Şeffaf bir şekilde Genç Kripto'nun bir aylık gelirini sizlere göstereceğim ve aranızdan bir kişi seçerek bu ödülü vereceğim. Hak kazanmak için tek yapmanız gereken kanala abone olup Telegram grubuna katılmak. Yorumlar kısmına da abone olduğum ve Telegram'a katıldım diye bildirebilirsiniz. Selam dostlarım, Genç Kripto kanalına tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Pimeme Coin'e değineceğiz. Dostlar yorumlarda görüyorum. Hocam Pimeme Coin Elbank'ta da listelenecekmiş, Biconomi'de de listelenecekmiş. Sence hangi borsayı kullanalım diye yorumlar geliyor arkadaşlar. Şimdi sizlere bunları açıklayacağım ve borsaya paramızı nasıl çekeceğiz, yani aldığımız tokenları borsaya nasıl aktaracağız, bunları göstereceğim. Bu yüzden bu videoyu Pimeme yatırımcıları dikkatlice izlemelerini kesinlikle tavsiye ederim. Çünkü arkadaşlar bu videoda tamamen aktarım işleminde yapacağım, sizlere de göstermiş olacağım. Dostlar videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı da unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Videoda söyleyeceklerim yatırım önerisi ve yatırım tavsiyesi içermemektedir. İlk önce Pimeme'in ana sayfasına bir gelelim arkadaşlar. Şu anda halen da ön satış aşaması devam ediyor. Fakat arkadaşlar gördüğünüz gibi çok az bir süreç kaldı. Ve dostlar ben videoyu yayınlanana kadar belki de bu ön satış aşaması bitmiş olacak. Şimdi arkadaşlar bir saatlik bir sürecimiz kaldı. Hatta ben hemen videoyu yayınlamaya çalışacağım. Saat beş gibi yayınlamaya çalışacağım arkadaşlar. Siz bu videoyu izleyene kadar belki de bir saatten de az bir süreç kalacak. Ee, şimdi arkadaşlar yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik diyebiliriz. Pimeme bir anda piyasaya çıktı ve inanılmaz derecede dehşet şekilde arkadaşlar hype yakaladı. Şimdi ilk olarak ana sayfamıza bir geçişimizi sağlayalım. Buraya bastığımız zaman zaten bizi login kısmına atıyor. Yani kayıt ol kısmına ya da login kısmına atıyor arkadaşlar. Açıklama kısmına son kez referansımı bırakacağım. Son saatlerde almak isteyen dostlarım olursa alımlarını yapabilirler arkadaşlar. Şu anda benim ekranda gördüğünüz gibi iki yüz doksandan fazla, yani üç yüze yakın insan kayıt ettirmişim arkadaşlar. Referanstan gelen kısım bu şekilde ve arkadaşlar staking'den kazandığım kısım da bu şekilde. Toplamda elimde bu kadarlık bir token bulunuyor. Şu anda arkadaşlar bu token miktarını sıfır nokta sıfır üç yüz on dört yani satış fiyatından dahi çarpsak bile arkadaşlar şu şekilde gösterelim arkadaşlar sizlere, üç bin beş yüz dolarlık bir token'ım bulunuyor arkadaşlar içeride benim. Yani anlık fiyatından dahi çarpsam arkadaşlar benim içeride üç bin beş yüz dolarlık bir fiyatım bulunuyor. Tabi bu token kaç sıfırla listelenir? Yani başındaki sıfırı atabilir mi? Ya da bu seviyeden daha yukarı listelenebilir mi? Bunları arkadaşlar hep birlikte göreceğiz. on dört Mart'ta, yani yaklaşık olarak dört gün sonra artık token listeleme yapacak arkadaşlar. Şu anda çekim işlemlerinin onaylandığını duydum. Ben de arkadaşlar sizlerle birlikte çekim işlemi yapacağım. Şimdi dostlar benim bu şekilde miktarım bulunuyor.
Arkadaşlar alım kısımlarını geçiyorum artık çünkü artık alım kısmı aktif olmayacak. Artık borsalardan alımlar yapacaksınız. Önceki videolarımı izleyerek zaten alım kısımlarına bakabilirsiniz arkadaşlar. MetaMask ve e, normal token olarak da alım yapabiliyorduk ve staking bölümü vardı arkadaşlar. Staking de yapabiliyorduk. Bakalım bu proje bizim yüzümüzü güldürecek mi? Bunları hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Şimdi ben çekim işlemine tamamen geçiyorum. Elimde bulunan bu tokenları arkadaşlar çekim yapacağım. Burada B E P yirmi wallet adresimi istiyor. Dostlar sizlerin sorduğu sorulara göre dayanaraktan isterseniz MetaMask adresine bunu çekebiliyorsun. Ama arkadaşım ben çok fazla beklemek istemiyorum. İşte ben satış yapacağım ya da işte elimdeki tokenleri ben dolara çevireceğim vesaire diyorsanız ya da arkadaşlar ben soğuk cüzdanı çekeyim hodl yapacağım diyorsanız da MetaMask'ınıza çekmeniz en mantıklısı ya da satacaksınız arkadaşlar. Bu tamamen size kalmış tabii ki. Biz buna hiçbir şekilde müdahale edemeyiz, karışamayız arkadaşlar. Ben sadece içerik ürettiğim için bunları sizlere sunmak zorundayım arkadaşlar. İki seçeneğiniz olduğunu bildirmek zorundayım. Şimdi ben Elbank borsasına giriyorum. Tabii kayıt işlemlerini vesaire yapıyorsunuz arkadaşlar. Reklam değil bu arada. Ben kendim e, borsaya kayıt oldum ve arkadaşlar buraya geçiş sağlayacağım. Hatta şu şekilde de gösterebilirim. Herhangi bir şekilde param da bulunmuyor arkadaşlar içeride. Şimdi dostlar ben buradan cüzdanımı buluyorum. Bakın şurada bir cüzdan bölümü var. Buraya bir kere tıkladığım zaman zaten benim cüzdan sayfama atıyor. Sonra arkadaşlar buradan spot bölümünü seçiyorum. Sonra arama kısmını şu şekilde hatta silerim arkadaşlar. Sıfırdan yazalım sizlerle birlikte. Buraya arkadaşlar P M M yani birleşik bir şekilde P M M token'ı yazdığım zaman arkadaşlar çıkıyor. Buradan arkadaşlar deposit sayfası açılıyor. Gördüğünüz gibi üç noktaya bastığınız zaman deposit sayfası açılıyor. Select Network bölümü var arkadaşlar. Şu anda sadece B E P yirmi ağı ile onay alıyor ve minimum on beş ile arkadaşlar onay alıyor. Yani minimum on beş tokenla arkadaşlar bu işlem onay alıyor. Ve arkadaşlar yeni token olduğu için yarım saat civarında bir süre e, sürebilir arkadaşlar. Onu da söyleyelim sizlere. Şimdi bu sayfayı kopyalıyoruz. Yani bu benim e, P M M adresim arkadaşlar. Burayı kopyalıyorum ve buraya geliyorum. Dostlar buraya yapıştırıyorum. Dediğim gibi ben Elbank borsasını tavsiye ediyorum sizlere. O yüzden ben de Elbank'a yatırım yani tokenlarımı çekiyorum arkadaşlar. Ben hemen satmayacağım. Token'ın durumuna göre arkadaşlar bekleyeceğim. Gerekirse hodl bile yaparım. Ama size göstermem amaçlı Elbank borsasını şu şekilde arkadaşlar çekim işlemim onaylanacak gördüğünüz gibi. Lütfen bekleyin diyor arkadaşlar. Burada gönderim işlemim başladı. Ve arkadaşlar ortalama yarım saatlik bir süreç. Yani şu an saat dört buçuksa beş civarında arkadaşlar benim bu borsaya paralarım geçecek. Lütfen adresleri doğru şekilde girin. Bir kere hata yaparsanız arkadaşlar bunun geri alımı yok maalesef ki. Bakın şu anda bütün tokenlarım sıfırlandı. Dashboard bölümüne geldiğim zaman bakın arkadaşlar tamamen sıfırı çektim. Ve ben çekim işlemi bu şekilde tamamladım arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, son saatler kaldı. Gördüğünüz gibi bir saatten az bir süreç kaldı. on dört Mart'ta bu token yani Dünya Pi gününde arkadaşlar listelemesini yapacak. Bakalım inşallah hepimiz için hayırlı, hayırlısı olması dileğiyle. Umarım bize çok güzel kazançlar sunar diyerekten arkadaşlar bir videomuzun daha yavaştan sonuna geliyoruz. Şimdiden farklı bir videoda görüşmek üzere. P M M hakkında daha fazla video gelir mi bunu bilmiyorum ama yüksek ihtimal daha artık gelmeyecek. Çünkü artık borsalarda listelendi arkadaşlar. Borsalardan alım satım işlemlerinizi sizler yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Yatırım önerisi ve yatırım tavsiyesi değildir. Farklı bir videoda görüşmek üzere.